Merhaba Rüya Evi.
Merhaba Barbie.
2 sıcak çikolata lütfen.
Hemen geliyor Barbie.
Vay! Çok iyi. Evin bu özelliğini bilmiyordum.
Yeni akıllı ev uygulamasıyla Rüya Evi artık neredeyse her şeyi yapabiliyor.
Her şeyi mi? Pijama partisi?
Oh, wow. Çiçeklerden bir kaleidoskop. Bir kelebek topluluğuna bu ad veriliyor. Bir kaleidoskop.
Ah, çok güzel. Bu nasıl olabiliyor ki? Merhaba. Aa!
<laughs> Şu yüzüne bak. Keşke kendini bir görebilsen.
Aynı böyleydin. Aa! <laughs> Hey, Rüya Evi, satrancı çalıştır.
Gel buraya.
Durdur şunu.
Böyle hızlandı.
Hey Rüya Evi, kaydırak gelsin. Ah ve top havuzu da.
<laughs> Aa! Woohoo! <laughs> Evet, bu yeni akıllı ev uygulaması çok güzelmiş.
Sadece güzel mi? Hey Rüya Evi. Yukarı lütfen.
Ne? Bu çok eğlenceli. <laughs> Chelsea, sen başla bakalım. Tamam. Bir zamanlar iki deniz kızı varmış.
Ah, neden Rüya Evi'nden bu hikayeyi canlandırmasını istemiyoruz ki? Hey Rüya Evi.
Çoktan başladım Barbie.
Oo.
Ve evcil hayvanları da varmış.
Deniz kaplumbağası. Hayır, ahtapotu.
Teknik olarak ahtapotları demen gerekiyor.
Gerçekten mi? <laughs> Çok komikmiş.
Ama öyle.
Tamam, evcil ahtapotları. Hala olmadı gibi.
Yunuslara ne dersiniz?
Evet.
Dalgalarda oynamayı çok severlermiş.
Ve muhteşem mercan kayalıklarını dolaşıp yeni sualtı canlılarını keşfetmeye de bayılırlarmış.
Ah, dans partilerini de çok severlermiş. Evet, bale partilerini çok severim. Yani deniz kızları baleyi sever. Çünkü çok zariftir ve iyi olmak için çok çalışmak gerekir.
Bir gün dans etmeye o kadar dalmışlar ki tam arkalarındaki deniz ejderhasını görmemişler.
Deniz ejderhası. İnci kolyesi var. Deniz kızlarını korkuttuğu için özür dilemiş. Yalnız hissediyormuş ve deniz kızlarını bir çay partisine davet etmiş. Deniz kızları deniz ejderhasıyla sualtı çayına gitmiş ve çok iyi arkadaş olmuşlar. Ve son. <laughs> Hey Rüya Evi, başlayalım mı, ne dersin?
Merhaba Barbie. Nasıl yardımcı olabilirim?
Bu odayı bir bale stüdyosuna dönüştürmemiz gerek. Vay, evet ama ayna da lazım. Sen pencereleri aynaya... Aa, bayıldım.
Teşekkürler Barbie.
<laughs> Şimdi de kıyafetlerim. Ah, mükemmel.
Hey Rüya Evi, bir çay seti gerekiyor.
Hemen Teresa.
Ah, evet. Ve masaların üzerine de şöyle güzel bir sunumla sebzeli sandviçler, cupcake'ler ve meyveli tartlar alabilir miyiz?
Tabii ki.
Çok hoş oldu.
Hey Rüya Evi, havuza birkaç şişme yatak koyar mısın? Harika. Şimdi de birkaç sandalye şuraya. Ve şuraya da birkaç şezlong. Aa, muhteşem. Peki şuraya da bir voleybol filesi koysak nasıl olur? Oh, teşekkürler Rüya Evi. Bu çok eğlenceli.
Hey Rüya Evi, birkaç tane yavru köpek alabilir miyim?
Tabii Barbie.
Ay. Oo. <laughs> Ve birkaç tane de kedi yavrusu lütfen. Ah, teşekkürler Rüya Evi.
Rica ederim.
Yine de rüya günü için yeterince özel olmadı sanki. Hey rüya evi. Rüya evi.
Nasıl yardımcı olabilirim Barbie?
Tavşan da ekleyebilir miyiz?
Hayal et yeter.
Ah, bir dakika.
Ah, evet Barbie.
Hayvanları değişik renklerde yapabilir misin lütfen?
Oh, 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 oh.
Ah, harika.
Şey olmalı. Hey, rüya evi. Lamalar ve alpakalar arasındaki farklılıklar ve benzerlikler nelerdir?
Normal bir alpaka 70 kilo ağırlığındayken lama 200 kiloya kadar çıkabilir. Fakat lamaların ve alpakaların tehlike altındayken benzer tepkileri vardır. Şöyle ses çıkarırlar.
Tamam, teşekkürler. Bu çok bilgilendiriciydi.
İnanılmaz değil mi?
Gerçekten öyle. Ama daha da inanılmaz olabilir. Hey rüya evi. Palmiye ekleyelim.
Hemen Barbie. Harika.
Bir de su kaydırağı.
Oh, peki Barbie. Benim için bir zevk. Bu ama çok harika.
Rüya evi unicornlar eklese Ve küçük periler çay verse.
Ve palmiye.
Olur Barbie, tabii ki.
Rüya evi daha çok flamingo lazım.
Yunus da lütfen.
Gökkuşağı.
Bunları yapar mısın?
Mor köpekler, mavili tavşanlar, tavanlar yıldız dolu.
Bir dakika lütfen.
Deniz kızı ve parlak ışıklar, hayal ettiğimiz her şey.
Anladım. Ah, tabii ki.
Bırak hayal gücü bizi alsın gitsin. Kur büyük düşler, günleri geçer. En büyük düşler düşlenir beraber. Yaratıcı olun, ilhamı paylaşın. Kur büyük düşler, günleri geçer. En büyük düşler düşlenir beraber. Rüya evi, yine ben. Tüylü dostlar az daha olsun.
Sevimli kediciklerde. Tamamdır Barbie, oldu bil.
Bir tane disko topu istiyoruz.
DJ'de.
Ve lazerde.
Bana bir şarkı çalsa.
Dönen tütüler, kremalar upuzun bir kek üstünde.
Olmuş bil Barbie.
Limon ve de uçan fincanlar.
Kesinlikle.
Hayal ettiğimiz her şey.
Elbette.
Bırak hayal gücü bizi alsın gitsin. Kur büyük düşler, günleri geçer. En büyük düşler düşlenir beraber. Yaratıcı olun, ilhamı paylaşın.
Kur büyük düşler, günleri geçer. En büyük düşler düşlenir beraber. Pekala Rüya Evi, son bir şey daha. Bu seferki oldukça eğlenceli.
Dinliyorum. Söyle bakalım Barbie.
Merak ediyorum da şöyle büyük, pofuduk bir ejderha ekleyebilir miyiz? Çiçekten bir taç giyen. Bırak hayal gücü bizi alsın gitsin. Kur büyük düşler, günleri geçer. En büyük düşler düşlenir beraber. Yaratıcı olun, İlhamı paylaşın. Kur büyük düşler, günleri geçer. En büyük düşler düşlenir beraber.
Sürpriz! <laughs> İnanmıyorum. Bu muhteşem. Hayır. Hayır. Muhteşemden de öte. Bu harika muhteşem.
Rüya günün kutlu olsun Chelsea.
Rüya günün kutlu olsun. Çok teşekkürler. Her şey muhteşem.